Adıyaman'da çocukların kavgasına ailelerin karışmasıyla çıkan kavgada bir kişi yaralanırken 3 kişi gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre Altınşehir mahallesinde yabancı uyruklu iki ailenin çocukları arasında top oynadıkları esnada kavga çıktı. Çocukların kavgasına ailelerin de dahil olmasıyla kavga daha da büyüdü. Taş, sopaların kullanıldığı kavgada Fatma E. başından yaralandı.
Hadi yallah.
Yapılan ihbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kavgayı sonlandırdı. Ambulansla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralı kadının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis ekipleri kavgaya karıştığı tespit edilen 3 kişiyi gözaltına aldı.